Ho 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 ho. Merhaba çocuklar. Ben Noel Baba. Hepiniz beni hediyeler dağıtan neşeli bir ihtiyar olarak tanıyorsunuz. Ama bu yıl işler biraz farklı. Şimdiye kadar hep hediye getirdim ama bu gece biraz hırsız oldum. Şşş, aramızda kalsın. Şimdi bacadan sessizce girdim, şömineden süzüldüm ve işte buradayım. Yılbaşı ağacının altında. Etrafıma bakıyorum, yerde bir sürü kutu var. Ama sorun şu ki çantam 5 kilogram kapasiteye sahip, hepsini alamam. Bu yüzden biraz zeki olmalıyım. Hazır mısınız? Hadi başlayalım. Yerdeki kutulara bakıyorum. İçlerinde çok farklı değerlerde ve kilolarda şeyler var. Dumbbell, Rolex saat, şık bir vazo, iki tomar nakit para ve bir oyuncak. Şimdi hangi kutuyu çantama koyacağıma karar vermem gerekiyor. Ama bunu rastgele yapamam. Çünkü çantamın kapasitesi sınırlı. Her kutunun bir ağırlığı ve bir değeri var. Peki bu durumda ne yapacağım? Tam burada fractional knapsack problemi devreye giriyor. Bu algoritma değer kütle oranına göre en iyi seçimi yapmamı sağlıyor. Böylece çantama maksimum değeri ekleyebilirim. Gelin birlikte karar verelim. Ho ho ho! Öncelikle kutuların içindekilerin değer kütle oranlarını hesaplıyorum. Bu tarihi vazo 3 kilogram ve 60 bin dolar değerinde. Rolex saat 1 kilogram ama tam 150 bin dolar değerinde. Yük de hafif, pahada ağır, en sevdiğimden. Ho ho ho! Dumbbell 10 kilogram ama sadece 100 dolar değerinde. Ah, iki deste nakit para, 2 kilogram ve tam 25 bin dolar değerinde. Ve son olarak bu tatlı oyuncak sadece 40 dolar ve 2 kilogram. Hadi bunları bir tabloya yazıp detaylıca inceleyelim. En yüksek değer bölü kütle oranına sahip olanları önce seçiyorum. Eğer çantamda biraz yer kalırsa son kutudan bir kısmını alabiliyorum. Bu yönteme fractional yani kısmi diyoruz. O halde önce çantama bu şık Rolex saati alayım, sonra da bu eşsiz sanat eseri vazoyu alayım. Pek yerim kalmadı. Şu iki tomar paradan birini alayım. Kolumda Rolex, cebimde para varken bu dumbbell'lara ihtiyacım yok. Ho ho ho. Bu oyuncak da evin tatlı çocuğu için burada kalsın.
İşte böyle çocuklar. Bu yıl Noel Baba biraz hırsız oldu ama her şey algoritmaların gücünü göstermek içindi. Eğer siz de çantanızı en iyi şekilde doldurmak istiyorsanız Fractional Knapsack algoritmasını mutlaka öğrenin. Şimdi hediyelerimi alıp bacadan sessizce çıkıyorum. Ho ho ho! İyi yıllar!